Körfez İlim, Kültür ve Eğitim Yardımlaşma Derneği on iki Aralık iki bin beş tarihinde Körfez ilçesinde mütevazi ve umut dolu bir yürüyüşle yola çıktı. İlmin cehaletin karanlığına hapsedildiği, kültürsüzlüğün prim yaptığı modern zamanlara meydan okuyarak yola koyuldu. Bir yılı geride bırakan Kökder, toplumda gördüğü eksiklikleri giderme yolunda kendisine iki ana yol belirledi. Birincisi, hem kendi bölgesindeki hem de ulaşabildiği tüm bölgelerdeki ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak. İkincisi de kültür ve eğitim faaliyetleri konusunda İslami bilince sahip bireyler oluşturmaktır. Bu iki hususta emeği geçen tüm gönüldaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Kuruluşumuzdan bugüne kadar yaptığımız faaliyetlerimizden bazıları şunlardır. Yardım faaliyetleri. Yardım çalışmalarını mahalle temsilcilikleriyle yürüten Kökder, Körfez ilçesinde bu temsilciler aracılığı ile ihtiyaç sahiplerini en doğru bir şekilde tespit edip, yardımları gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırma azmindedir. Kökder, sınırlı imkanlarına rağmen her ay on beş aileye erzak yardımı yapmaktadır. Geçen Ramazan ayında yüz elli, bu Ramazan ayında da yüz yirmi aileye erzak yardımı yapılmıştır. İlçemiz okullarında öğrenim gören yoksul öğrenciler, okul idarecileriyle yapılan görüşmeler neticesinde tespit edilerek her okuldan seçilen ihtiyaç sahibi öğrencilerin kırtasiye ve giyim ihtiyaçları temin edilmiştir. Geçtiğimiz kış mevsiminde yedi ailenin yakacak ihtiyacı karşılanmıştır. Sadece kendi bölgesindeki ihtiyaç sahiplerine değil, diğer mazlum ülkelerdeki muhtaç ve mustazaf Müslüman kardeşlerine de yardım etmek amacıyla kermesler düzenlendi. Kökder Hanımlar Komisyonu'nun öncülüğünde Körfez ilçe pazarlarında bugüne kadar Pakistan, Endonezya, Afrika, Lübnan ve Filistinli kardeşlerimiz yararına düzenlenen kermeslerden yirmi beş bin Y T L yardım toplanarak ihtiyaç bölgelerine ulaştırılmıştır.
Kültürel faaliyetler. Kökder konferanslar serisini Münip Engin Noyan'la başlattı. Her ay bir mütefekkiri Körfez halkıyla buluşturma gayesiyle bugüne kadar Abdurrahman Dilipak, Abdullah Yıldız, Mehmet Bakırcı, Ramazan Kayan, Mehmet Göktaş, Muhammed Emin Yıldırım, Mustafa Özcan ve Ahmet Taşgetiren gibi değerli ilim adamlarını Körfez halkıyla buluşturdu. Geçtiğimiz Ramazan ayında düzenlenen kitap fuarıyla pek çok kitabı okuyucusuyla buluşturdu. Diğer dernek ve gönüllü kuruluşlarla yapılan etkinlikler. Onlar zulme uğradıklarında birlik olup karşı koyarlar ilahi emrine inanan Kökder, ilimizdeki paralel düşünceye sahip dernek ve vakıflarla da birlikte çalışmayı şiar edinmiş ve bu bağlamda Kocaeli İnanç Platformu'nun düzenlemiş olduğu başörtüsü eylemlerine destek olarak mazlum kardeşlerimizin yanında olmuştur.
Bu ses bizim isteklerimizi kabul etmeniz için veya bizlere yardım etmeniz için değil. Bizlerin adaletsizliğe ve zulme maruz kaldığımızı anlamanız için. Hiç kimseden bir lütuf beklemiyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Allah insanlara yeter. Ve o bütün sebeplerin tıkandığı anda Hazreti İbrahim'e, Hacer'e, Musa'ya zalimlerin karşısında adaleti inşa etme adına yardım ettiği gibi bizlere de yardım edecektir.
Ayrıca Filistin ve Lübnan'daki kardeşlerimize destek amacıyla düzenlenen Filistin ve Lübnan Dayanışma Gecesi programına aktif katılım sağlanmıştır.
Kamyonlar ayrılıyor, görmek isteyenler ayağa kalkıp bakabilirler. Korna çalsınlar, bize korna çalsınlar kamyonlar. Şener arkadaşımızdan rica edelim, kamyonlar bize korna çalsınlar. Şimdi bu teslim töreni için İHA'lardan arkadaşıma ben yirmi altı milyar altı yüz altmış altı milyon lira para, ayrıca iki yüz elli dolar, ayrıca altmış beş euro ve ayrıca iki tane, bir tanesi benim annemin, bir tanesi de bir küçücük kızdan olmak kaydıyla altın veriyorum. Huzurlarınıza teslim Etmek istiyorum. Poşetimi rica edeyim.
KÖKDER bundan sonra da yoluna Allah'ın rızasını gözeterek devam edecektir. Çaba bizden, başarı Allah'tan.